Milli Eğitim Bakanı tarikat ve cemaatlerle protokol yapmaya devam. Bu adamların elinden o kadar sakıncalı, zehirli, tepeden görüşler halka dayatılmaya çalışılıyor ki bunlar, bu da onlardan bir tanesi. Böyle bir noktaya geldik ki arkadaşlar, bu adamlar başa geldikten sonra tarikatlar kötüdür bile diyemiyorsun yani. Tarikatlar kötü bir şeydir bile diyemiyorsun. Ciddi ciddi adamlar hani oy potansiyeli olduğu için tarikat övme noktasına geldiler. E ondan sonra bu adamlar tabii ki Atatürk'ü sevmez. Yani tarikatı seven adam tabii ki Atatürk'ü sevmez. Ondan sonra diyorlar ki aha tarikatta ne var ki? Bilmiyorum kanka ne var? Yüzlerce, binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın bir kişinin beyniyle düşünmesinde ne var ki? Birçoğunuz şahit olmuştur. Aşiret ağası olsun ya da tarikat lideri olsun. Politikacılar bunlara giderler. Bu liderlere para verirler. Para karşılığında veya herhangi bir şey karşılığında anlaşılınır. Tamam derler. Ondan sonra tarikat lideri alır bu parayı, ondan sonra der ki tamam şuna oy vereceksiniz. Değil mi? Ne olmuş ki yani? Ne olmuş ki yani kanka? Peki bu mesela en alt mürit ne kazanç sağlıyor bundan? En alt seviye mürit ne kazanç sağlıyor? Hiçbir şey. Sadece kendi tarikatı daha önemli bir yere geldiğini düşünüyor. Kendi tarikatının daha önemli bir yere geldiğini düşünüyor. Ve ortada hiçbir sebep yokken seviniyor. Az önce işte bu DEM milletvekillerinin açıklamalarını okuduk ya. Öcalan'ı salmanız lazım. Yok işte Kürt sorunu şöyle yapmanız lazım. Bilmem ne yapmanız lazım. Operasyonları devam ederseniz şu olur falan. Yorumlarda bir arkadaş şey yazmış. Bir de biz bu adamlara para veriyoruz yazmış. Milletvekili oldukları için. Ona da cevap olarak sen bilmezsin bebiş, davamızın parayla alakası yoktur. Sen bilmezsin bebiş, davamızın ara- parayla alakası yoktur. Bir de böyle sigarasından böyle bir çekmiştir. Bir saniye seni orada durdurmak istiyorum kanka. Sen bilmezsin bebiş, bizim davamızın parayla alakası yoktur diyen adam bu tarikatın en alt, en siktir boktan bir hit dayısı olan henchman'i. Sen şimdi para da almıyorsun yani değil mi? Sen para da almıyorsun. Senin hiçbir çıkarın da yok. Hiçbir çıkarın yok. Davamız diyorsun sadece. Sen en altında en alt Lackey deniyor onlara. Lackey, lackey, fedai. Bir hit dice. O tarikatın en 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 altındaki bu F R P'deki kaltlar olur ya, en altındaki bir hit dice, hiçbir çıkarı olmayan sadece işte davamız kanka diyen en alt seviye adamısın kanka. Yani kendini gene de normalden daha mı üst hissediyorsun onu bilemiyorum. Senin eline tek geçecek şey senin tuttuğun takım, senin tuttuğun taraf daha önemli noktaya gelecek. Ama bu seni daha önemli bir şey yapmayacak. Sen sadece psikolojik olarak sevineceksin. Hiçbir şey değişmeyecek yani. İşte A K P'yi destekleyen insanlar da var ya, bazılarının harbiden çıkarı var. Bazıları şeyin farkına, hadi üst düzey olan var, orta düzey olan var.
Bazıları şeyin farkında. İşte iktidar değişirse ben işimden olurumun farkında. Bir de bunun en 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 alt kısmı var, tamam mı? Bunların eline hiçbir şey geçmiyor. Bunlar fakir olmaya devam ediyorlar. Ellerine geçen tek şey sandıkta sizin kocanız olduk demek. Ellerine geçen tek şey sandıkta kocanız olduk demek. Aynı şekilde en alt seviye bir hit dice henchman'sin sen. Eline hiçbir şey geçmiyor. Diyorsun ki bizim davamızın parayla alakası yok. <laughs> Sana öyle mi dediler? Sana öyle mi dediler kanka? Bizim davamızın parayla alakası yok. Saadet zincirine kesinlikle saadet piramidi aslında olması lazım. Bizde saadet zinciri derler ama saadet piramidi olması lazım o. Kesinlikle öyle. Saadet piramididir. Terör örgütleri tarikattır. Birçok şey tarikattır. Saadet zincirleri tarikattır. Tarikatlar da saadet zinciri. Daha doğrusu piramididir. Daha komik bir şey söyleyeyim. Şu tarikat muhabbetine örnek. Yasal tarikat. Takım tutmak arkadaşlar. O kadar komik bir şey ki. Tepede futbolcular doğru düzgün oynamaya tenezzül bile etmiyorlar. Ama hadi oynayan da olsun fark etmez. Milyonları götürüyor. Kulüp başkanları milyonları götürüyor. Teknik direktörler götürüyor. Herkes götürüyor. Herkes götürüyor. Bu para peki kimden çıkıyor? Bu para senden çıkıyor. Sen doğru düzgün bir futbol seyretmiyorsun. Doğru düzgün bir spor seyretmiyorsun. Bok gibi futbol oynuyorlar. Biliyorsun. Bok gibi futbol oynadıklarını biliyorsun. Ortada spor desen spor yok. Eline hiçbir şey geçmiyor. Maddiyat olarak hiçbir şey geçmiyor. Bir de üstüne işte yağmurun altında falan takımını destekliyorsun. Kazanınca psikolojik olarak seviniyorsun. Hiçbir mantığı yok yani. Hiç, yani sevinmenin hiçbir mantığı yok. Bir de üstüne kaybettiği zaman mesela veya oynamadıkları zaman, salladıkları zaman falan ağlıyorsun. Diyorsun ki yağmurun çamurun altında biz seni seyrettik. Şunu mesela duymuştum ben. Çoluğumun çocuğumun rızkıyla kombine bilet aldık falan. Kanka bir şey diyeceğim ama anlayabilecek misin? Anlayabilecek kapasiten var mı bilmiyorum. Sen tuttuğun Çayır Çimen Spor maçı kaybetti diye sen çocuğumun rızkıyla kombine bilet aldım size. Yağmurun çamurun altında sizi seyrettim. Yine de kaybettiniz diye ağlıyorsan senin hayatındaki problem senin hayatındaki problem Çayır Çimen Spor'un kaybetmesi değil. Çayır Çimen Spor kazansaydı sorunların çö- çözülmeyecekti. Senin problemin başka abi. Senin başka bir problemin var şu an. Benle şeyden dolayı kavga eden bir adam vardı. Şeyden yani online online kavga eden, atar yapan bir adam vardı. Diyor ki sabahları diyor içmeden diyor işe gidemiyorum diyor. Fabrikada mı ne çalışıyormuş? Fabrikada çalışırken de üfletiyorlarmış. Ciddi ciddi bu arada yani fabrikada çalışan tanıdıklarım olduğu için biliyorum. Zil zurna sarhoş giden de var. Herhalde ondan artık bıktılar diye tahmin ediyorum. E, promil üfletir gibi üflüyorlarmış. Buna karşı işte kendi haklarımızı nasıl korumalıyız falan diye bana soruyor. Ben dedim kanka sabahları işe gitmeden içmeden gidemiyorsan bence önce çözmen gereken başka bir sorun var.
Önce çözmen gereken başka bir sorun var kanka. Evet yani e, hakkı olmalı mı olmamalı mı? Güzel bir tartışma konusu. İnsanların promil kontrolü, fabrikada girerken promil kontrolü yapmasına hakkı olmalı mı olmamalı? Güzel bir tartışma konusu. Ama sen bunu diyorsan senin öncelikli derdin başka. Hani mesela şunu diyorlar ya, Amerikalılar bunu çok der. Ben diyor bir kişilik koltuğa sığamıyorum uçakta. Bana zulüm yapılıyor. Lütfen koltukları genişletin. Sen bir kişilik koltuğa sığamıyorsan senin daha öncelikli sorunların var gibi. Birçok insan hayatındaki öncelikli sorunları çözemiyor. Yani farkına varamıyor. Benim öncelikli sorunum bu diye. Presin altında kaldıktan sonra gelmeyen pişmanlık hissi. Ya ben şeyi biliyorum yani. Zil zurnayı böyle ağız kokusundan yandaki işçiler kusacak artık noktada. Olan insanları da tanıdığım için tahminim o insanlara tepki olarak böyle bir şey yapılmış. Enes Çaylı, sen anlamazsın abi bu sevdayı. Herkese nasip olmaz çemiş kezek spor. <laughs> Çayır çimen, herkese nasip olmaz çayır çimen sporlu olmak. Abi bizim orada amatör küme maçları oluyor. Nasıl birbirlerine giriyorlar böyle. Özkan, Özkanlar Mahallesi Spor versus işte Çayır, Çayır Çimen Mahallesi Spor. Başak Gökçe. Ya onu bırak, fabrikada bir abi vardı, haplanıp geliyordu amk. Molalarda da ot içiyordu demiş. Kuzey. Ben bunu hayatta bir başarı olmamasına bağlıyorum abi. Okul okudukça ve bir işte profesyonelleştikçe bu futbolda versus insanın radikalliği azalıyor gerçekten demiş. Evet. Ya şeyi merak ediyorum bak. Büyük ihtimal seyredeceğim Galatasaray Fener derbisini merak ediyorum ama Galatasaray kaybetsin umurumda olmaz. İnip de böyle asla şey yapmam. Abi işte bilmem nerede seyredelim falan. Asla umurumda olmaz yani. İsterse, isterse beş tane yesin umurumda olmaz yani. Ya kazanırsa sevinirim. Kısa süreli. Golleri falan seyrederim. O kadar yani. Okan Bayülgen. Gazze'de bunlar olurken yeni bir yıla girilemez. Okan Bayülgen, Gazze için ben de oradayım konserinde yaptığı konuşmada Gazze'de bu tür olaylar yaşanırken hayat normal bir şekilde devam edemez. Yeni bir yıla giremezsiniz ifadelerini kullandı. Şimdi sıçtık. E ne olacak abi? otuz iki Aralık, otuz üç Aralık devam mı edeceğiz? Bayülgen'in bu sözleri medyanın gündemine oturdu. Yani siz bunu şişirip adamı ünlü yapmak için gündeme oturtursanız oturur tabii. Bazı insanlar vardır arkadaşlar. Bir şeyler üreterek ünlü olurlar. Bir şeyler üreterek bir yerlere gelirler. Üretimi severler. Bazı insanlar vardır herhangi bir şey üretmez. Arada böyle sivri sivri konuşup gündeme gelip ondan sonra o şekilde ünlü olup ondan sonra oradan yürürler. Yürümeye devam ederler yani. Çok çok abartı bir şey değil canım söylediği. Ben çok daha abartı bir şey olarak bana yansıtılmıştı da bu. Çok aşırı abartı bir şey değil yani. Yeni yıla giremezsiniz. Vallahi kanka girecek gibiyim sanki ama girecek gibi geliyor bana. Okan Bayülgen Gambit'i podcast'in. Enes Çaylı sigara muhabbetinden beridir Okan'ı hiç ciddiye alamıyorum. Evet. Benim için de o zaman bitti zaten.
Benim için net o zaman kendini belli etti ve o zaman bitti yani. Ya şöyle şeyden kızıyor zaten. Instacılara, TikTokçulara çok bileniyor ya abi adam. Adamın işini eline aldılar çünkü. Adamın işini eline aldılar. Ba- bana kızmıyor mesela. Bu bu YouTube yönetmenleri niye çıktı falan. Ya YouTuber'lar bana kızmıyor mesela. Adamın işini eline aldılar çünkü. Bence var ya şeye şimdi çok kızacak biliyor musunuz? O mavi gözlü sarışın deli kız var ya, ona çok kızacak. Neden biliyor musunuz? Ben Instagram'da search'e ne zaman bassam sağ üst köşede Okan'ın sosyal medyayı gömmesi olurdu. Yani Instagram'ın keşfetinde sağ üst köşede mutlaka baş köşede şöyle büyük video olur ya, bir sağ üst köşede büyük video olur. Orada işte Instagram'ın ne kadar böyle boktan bir şey olduğunu anlatır. Yorumlarda, Instagram yorumlarında da herkes evet ya çok haklısın falan der. Şimdi son böyle bir, birkaç haftadır keşfete bastığım zaman aynı yerde sarışın mavi gözlü deli kız çıkıyor. Bence ona yardıracak şimdi. Sırada o var bence. Ya yeni yıl olsun ya. Çünkü yeni yıl olmazsa ulan eğlenmeye bahane bulamayacağız lan. Valla eğlenmeye bahane arıyoruz. Halloween'i falan o yüzden kutlamaya başladık zaten. Eğlenmeye bahanemiz yok çünkü. Bir yaş günüm var. Bir, mesela senede iki gidi biliyor musunuz bizim? Lan o kadar aldık oyunları, kutu oyunlarını, şeylerini, sistemlerini yaptık. Atari bilmem ne sistem. Bu, bu sene daha da güzel olacak ha bu arada o sistem. Daha da güzel yaptık. Bayağı bildiğin yan yana böyle ayakta oynamalı falan olacak. Çünkü gerçekten o Atari kolunu oturarak oynayamıyorsun. Şöyle oynayamıyorsun gerçekten. Kollar kırıkken. Ayakta olacaksın şöyle tak tak tak. Güzel oluyor. Ee, ama senede iki kere fırsatımız oluyordu. Çünkü abi bahane, özel bir bahane olmayınca mutlaka bir işin oluyor. Ama mesela yeni yıl olduğu zaman diyorsun ki aga hiçbir şey yapmayacaksın. Bak zorla eğleneceksin abi. <laughs> Zorla eğleneceksin. İnsanlar şey yapıyor ya, içkili mekana falan gidiyorlar. Bir de sigara dumanının altına falan hiç yapamayacağım iş. Oturuyorlar ondan sonra sabaha kadar mesela. Ben şu oyunları oynamaya vakit bulamıyorum. O yüzden hep onları oynamak için kullanıyorum yani. üç tane yeni oyun oynayacağız arkadaşlar. Bunları videoya alırız. Özellikle Kıblegah. Kıblegah oynayacağız abi. Dini bilgi oyunu. Jelatininden açmadım bile. Hile olmasın diye. Dixit oynayacağız. Dixit bilen var mı? İlk defa oynayacağız bunda. Bir de Bank oynayacağız. Onu da Sergen getirecek. Onu da ilk defa. üç oyunu ilk defa oynayacağım.